Bosna, bir zamanlar ihtişamlı ormanları ve yükselen dağlarıyla bilinen bir ülke, ancak kalbinde derin bir yara taşıyor. bin dokuz yüz doksanlarda yaşanan savaşın acı mirası bu topraklarda hala hissediliyor. Binlerce insan hayatını kaybetti ve birçoğu toplu mezarlara gömüldü, yerleri kayboldu ve anıları tehdit altında. Ancak doğa, en beklenmedik şekillerde bile iyileşmenin bir yolunu bulur. Bu hikayede umudun ve yeniden doğuşun sembolü olarak ortaya çıkan narin mavi kelebeğin hikayesini keşfedeceğiz. Bosna'nın kalbindeki karanlık geçmişi ortaya çıkarmak için bu küçük yaratıkların nasıl bir araya geldiğini keşfederken bana katılın. bin dokuz yüz doksan iki ile bin dokuz yüz doksan beş yılları arasında Bosna, insanlık tarihinin en karanlık bölümlerinden birine sahne oldu. Bosna Savaşı sadece bir ulusu parçalamakla kalmadı, aynı zamanda insan ruhunun derinliklerine de inen zulümler doğurdu. Bu çatışmanın dehşeti içinde binlerce Bosnalı, özellikle de Srebrenica'da hayatını kaybetti ve cesetleri toplu mezarlara atılarak anıları ve ailelerinden çalınmaya çalışıldı. Savaşın ardından kayıp sevdiklerinin kaderini öğrenmek isteyen aileler için bir umut ışığı belirdi. Ancak bu toplu mezarları bulmak göz korkutucu bir işti. Geniş araziler ve zamanın geçişiyle silinen izler zorlu engeller oluşturuyordu. İşte tam da bu noktada doğa beklenmedik bir şekilde devreye girdi ve bize küçük ama güçlü bir müttefik sundu. Mavi kelebek. Bosna'nın güneşli çayırlarında ve ormanlık vadilerinde Polyommatus Icarus olarak bilinen bir mavi kelebek türü uçuşuyor. Görünüşte sıradan olan bu böcekler, kayıp mezarların gizli dünyasına açılan olağanüstü bir bağlantıya sahipler. Bu kelebeklerin sırrı, yaşam döngülerinin inceliklerinde yatmaktadır. Dişiler, yumurtalarını bırakmak için belirli bir ortam ararlar, kireç bakımından zengin topraklar. İnsan vücudunun ayrışması, toprağın bileşimini değiştirerek kalsiyum seviyelerini yükseltir ve bu da mavi kelebekler için karşı konulmaz bir cazibe merkezi haline getirir. Savaştan yıllar sonra araştırmacılar ve bilim insanları bu kelebeklerin alışılmadık davranışlarını fark etmeye başladılar. Belirli bölgelerde mavi kelebeklerin yoğunlaştığı, havada dönen ve sanki görünmeyen bir güce çekiliyormuş gibi toplu halde uçtuğu görüldü. Bu gözlemler merak uyandırdı ve daha yakından incelendiğinde bu kelebek kümelerinin çoğunun altında kayıp mezarların yattığı alanlarla aynı hizada olduğu ortaya çıktı.
Chapter üç. Bilimin ışığında gizli bağlantının ortaya çıkarılması. Mavi kelebekler ile toplu mezarlar arasındaki ilişki ilk başta doğaüstü gibi görünse de bilimsel bir açıklamaya dayanmaktadır. İnsan vücudunun ayrışması karmaşık bir süreçtir ve çevreleyen toprak üzerinde derin bir etkiye sahiptir. Çürüyen bedenlerden salınan besin maddeleri toprağa karışarak kimyasal bileşimini değiştirir. Bu değişiklikler belirli bitki türlerinin büyümesini destekler ve bu da mavi kelebekleri çeken belirli böcekleri ve diğer organizmaları kendine çeker. Aslında mavi kelebekler bilinçli olarak mezarları aramazlar. Bunun yerine değişen toprak koşullarına ve bunun sonucunda ortaya çıkan bitki örtüsüne karşı aşırı hassastırlar. Bu ekolojik etkileşim zinciri, mavi kelebeklerin farkında olmadan kayıp mezarların yerlerini ortaya çıkaran göstergeler haline gelmesine yol açmıştır. Chapter dört. Anımsamanın sembolü. Mavi kelebeklerin mirası. Bosna'da mavi kelebekler artık sadece güzelliğin ve doğanın döngüsünün bir simgesi değil. Aynı zamanda umudun, anmanın ve en karanlık zamanlarda bile yaşamın devam ettiğinin dokunaklı bir hatırlatıcısı haline geldiler. Bu küçük yaratıkların rehberliği sayesinde kayıp sevdiklerinin kalıntılarını ortaya çıkarmak ve onlara layık oldukları saygıyla gömmek mümkün oldu. Mavi kelebeklerin hikayesi, doğanın direncinin ve insanların acılara ve kayıplara rağmen umut ve anlam bulma kapasitesinin bir kanıtıdır. Outro. Umut uçuşuyor. Bosna'nın mavi kelebekleri, doğanın en karanlık sırlarımızı ortaya çıkarma gücünün ve kaybın ortasında bile umudun bulunabileceğinin dokunaklı bir hatırlatıcısı olarak hizmet ediyor. Onların hikayesi, bizi çevreleyen dünyanın birbirine bağlılığına ve en küçük yaratıkların bile olağanüstü bir etkiye sahip olabileceğine dair bir kanıttır. Bu küçük elçiler, Bosna'nın yaralarının iyileşmesine yardımcı olmaya devam ederken, bize geçmişi onurlandırmamızı, şimdiki zamanı kucaklamamızı ve her zaman umuda tutunmamızı hatırlatıyorlar.